Rudra.
Bu kadarı fazla.
Kaju ve badem. Ye bunları. Tatlı turşu. Dışarıdaki kadın bunlardan hazırlamış olsaydı kesin çok acı olurdu. E, yanlış oldu. Yanlış kavanoz.
Susadıysan su da var, içersin.
Ben... Burası neresi?
Sana hiç kimsenin ulaşamayacağı bir yer. Sen de buradan bir yere gidemezsin. Bütün gece dışarıda olacağım. Çıkınca kapıyı dışarıdan kilitleyeceğim. Bağırıp boğazını yorma. Yardım istemeye kalkma, kimseye yardımına gelmez. Çünkü sesini hiç kimse duyamaz. Bu arada korkman için bir sebep yok. Güvendesin.
Rudra. Adın... Adın buydu değil mi?
Evet, neden?
Şey bu... Kutsal isimlerden biri çünkü. Rudra.
Biliyorum.
Yok edici. Yok edici demek. Kötülük.
Ne demek istiyorsan açık konuş.
Derler ki her insanın içinde büyük bir şeytan, aynı zamanda da iyi bir melek varmış. Senin içindeki iyiye sesleniyorum. Allah aşkına bana biraz merhamet göster.
Sana yemek ve su getirdim. Ve hala hayattasın. Al sana iyilik.
Sen herkesin özgürlüğü için savaşan biriyim demiştin. Öyleyse bak bana, ben özgür müyüm? Beni suçsuz yere esir tutuyorsun. Demiştin ki sırf hainleri öldürürmüşsün. Ama hep benim sevdiğim, sevdiğim insanları öldürdünüz.
Bu bizim suçumuz değil. Senin halkın ülkemize ihanet ediyor. Amacımız onları öldürmek değil, cezalandırmak. Ama şu da bir gerçek. İhanetin tek bir cezası vardır, o da ölümdür.
Sen, sen beni de mi öldürmek istiyorsun? Beni, beni sırf Raja Thakur'u incitmek için elinde tuttun. Ona ve halkıma zarar vermene yardım etmem için.
Evet. Niyetim sadece incitmek değil, ülkemizin düşmanlarını tek tek yok etmek.
दिल की धड़कन सुनी।